Sevgili C R I Türk takipçileri, ekonomi basını C R I Türk'te devam ediyor. Çin'in ithalat ve ihracat dış ticaret verileri açıklandı. Mayıs ayında Çin'in dolar bazında ihracatı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi sekiz artış kaydetti. Nisan ayında ise Çin'in ihracatı yıllık yüzde otuz iki artış kaydetmişti. Çin'in güçlü ithalat performansı da Mayıs'ta devam etti. Dolar bazında ithalat Mayıs'ta bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde elli bir arttı. Ekonomistlerin ülkenin ithalatının Mayıs'ta yüzde elli dört artacağı öngörüsü vardı. Buna yakın bir artış gerçekleşti Çin'de. Nisan ayında ise ithalat yıllık bazda yüzde kırk üç artmıştı. Rakamların ardından Çin'in dış ticaret fazlası ise Mayıs ayında kırk beş virgül elli üç milyar dolar oldu. Nisan ayı dış ticaret fazlası ise kırk iki virgül seksen altı milyar dolar olarak yeniden revize edildi. Çin'deki çocuk politikasında bir değişiklik oldu geçen haftalarda. üç çocuğa sahip olunmasına izin verildi. Bu değişiklikle ilgili Çin basınında öne, öne çıkan bir habere yer vereceğiz şimdi. Çin'de aile planlaması politikasının çiftlerin üçüncü bir çocuğa sahip olmasına izin verecek şekilde gevşetilmesi hararetli tartışmalara yol açtı. Bazı gençler üçüncü çocuğa sahip olma gibi bir isteklerinin bulunmadığını söyledi. Her şeyden öte iki çocuğa sahip ailelerin sayısı giderek artsa da iki çocuk sahibi olmak çocuk yapma çağında olan ailelerin çoğunun istediği bir şey değil. Üçüncü çocuğu yapmak birçok aile için uzak bir şey. Ama insanların bu, bu ilk tepkilerine dayanarak yeni politikanın işe yarayamayacağını söylemesi de dar görüşlülük olabilir. Az çocuk sahibi olma niyetlerinin arkasındaki en büyük neden bugünün toplumunda insanların hayatlarını, iş tahminlerini ve değerlerini şekillendiren nüfusun azalmasıyla ilgili birçok unsur olması, insanların evlilik, konut ve çocuk eğitimi, hatta fiyat sistemi gibi kilit konulardaki planlama ve tüketim anlayışlarının toplumda nüfusu azaltan etkenlerden derin biçimde etkilendiğini söylemek adil olabilir. E, bu konularda aşamalı değişimi teşvik etmek için ulusal politikalara gerek var. Örneğin geç evlenmek büyük kentlerde yaygın bir durum. Dolayısıyla çiftler çoğunlukla sadece bir ya da iki çocuk sahibi oluyorlar. Bu aynı zamanda eğitimde aşırı yatırımlara da yol açıyor. Aile sayısının, aile birey sayısının bir ailenin ev almasını engelleyen en büyük zorluk haline gelmesi durumu da söz konusu. Arsa konusundaki yetkili hükümet kuruluşları konut sorunlarının aile planlaması politikasının e, uyarlanmasının önündeki en büyük zorluk haline gelmesini engelleyebilmesi gerektiği ifade ediliyor. Üniversite öğrencileri çok seyrek olarak mezun olmadan önce çocuk sahibi oluyorlar. Aile planlaması politikası değişirken bu durum muhtemelen yine değişecek. Çocuk bakım merkezleri büyük kentlerde artık seyrek bulunur hale geldi ve yaşlı kişilerin ya da bakıcıların bebek bakımını üstlenmeleri yaygın hale geldi. Büyük kurumlara geri dönecek. Gelin başka örneklere de bakalım beraber. Çocuk doğuran kadınlar kariyerlerinde yükselme konusunda bir sınırla karşılaştığı için kadınların haklarını koruyan ilgili yasalar çıkartılacak.
Bu konuda büyük beklentiler de var. Nüfus politikası uzun dönemde ve geleceğe yönelik bir politika olarak görülüyor. Her ailenin tek çocuk sahibi olduğu bir toplum, çoğu ailenin iki ya da üç çocuk sahibi olduğu bir toplumdan farklı işler. Hem hükümet hem de piyasa güçlerinin çocuk yapmakta ve çocuk yetiştirmekle ilgili toplumsal sistemimizin yeniden yapılanmasına destek olacağına inanıyoruz deniliyor. Bazı değişikliklere hükümet öncülük edecek, bazılarına da piyasa deniliyor yine. Çin toplumunun her zaman tek çocuk sahibi olacak kadar katı olduğuna inanmak çok iddialı olur. Aileleri daha fazla çocuk sahibi olmaya teşvik edecek kamu yatırımları henüz başlamadı. Çin'in refah sistemi daha fazla çocuğa sahip olan ailelere yararlı olabilir deniliyor. Çin ekonomisinin gücü büyümeye devam ederken yerel hükümetler çiftçileri üçüncü bir çocuk sahibi olmaya teşvik etme politikalarını ve Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Siyasi Bürosu'nun yönergelerinin uygulanmasını sağlayacak kapsamlı toplumsal kalkınmayı güçlendirme gücüne sahip olacaktır ifadeleri yer alıyor yine haberimizde. Kısaca Çin'e giderek daha fazla Çin giderek daha fazla zenginleşiyor ve aşamalı yeniden yapılanmadan sonra toplumumuzun daha fazla çocuk sahibi olamayacak kadar yoksul olmayacağı belirtiliyor Çin'in. Buna ek olarak ekonomik kalkınma ve ekonomik eğitim düzeyinde iyileşme insanların daha fazla çocuk sahibi olma isteğini azaltabilecek olsa da Çin'in e, bu politikayı destekleyerek kendi geleneksel kültürüne sahip ve bu sorun batıdakinden daha fazla ciddi hale gelmemeli ifadeleri kullanılıyor. Gerçekler Çin'in dünyada en çok güçlü makro kontrol kapasitesinin sahip olduğunu kanıtladı ve Çin aile planlaması politikasındaki düzeltme durumu uzun dönemde toplumsal sonuçlar yaratacak deniliyor. Böyle beklentiler tarihe ve gerçekliğe dayanmaktadır ifadeleri de yer alıyor. İkinci çocuk politikası benimsendiğinde birçok insan bunun etkileri konusunda kötümserdi. Ancak sadece yedinci ulusal nüfus sayımı ikinci çocuk doğurma oranları konusunda açık veriler sağlamadı. Aynı zamanda insanlar da etraflarındaki birçok ailenin ikinci çocuk sahibi olduğunu bizzat gördü. Bunlar değişikliklerin olduğunu da gösteriyor toplumda. Bazı insanlar yedinci ulusal nüfus sayımı verilerini sorguladı ve üçüncü çocuk politikasının ikinci çocuk politikasının başarısız olduğunun görülmesinin yarattığı panikle kabul edildiğini iddia etti. Bu işleri karıştırma çabası olarak görülüyor. Nüfus politikası uzun dönemli ve geleceğe yönelik bir politika. Çin farklı sorunları çözmek ve sürekli ilerleme göstermek için politikalarını düzeltme konusunda başarılıdır deniliyor. Daha iyi olduğu zaman gelecek ve bu da ülke için daha iyi olacak ifadeleri kullanılıyor ve Çin ulusuna ait bir politikaya sahip çıkılacağından bahsediliyor haberde.